Word on the street, I'm a suspect. Hanging with the killers in the projects. Tato on the barrel, keep quiet. Catch a nigga slipping from behind.
Hepinize arkadaşlar, ben Hüseyin. Hüseyin Bedion'dayız. Valskan Şartım bize gençler. Bugün sizlerle konuşacak küçük bir konu, ondan bahsedeceğim. Şimdi abi hemen ortaya gidelim öncelikle. Güzel item falan kapalım ve yes. De dur. <laughs> Abi şey bile atamadım lan. Target. Rampage attım. Atamadım abi, neyse atmayalım abi adamlara, yazık. Ama şu adamı öldürmek istiyorum şimdi, ne yalan söyleyeyim. Bunda zırh olduğunu düşünüyorum ben. Sen ölsen güzel olur. Abi biriniz ölün lan. Abi bari biriniz ölsün. Sen bir gel abi lütfen. Gel buraya. Tamam, kestim bunu. Şimdi şunu 3'e alayım. Bekleyin abi, ben şuradaki tier 2'ları toplayayım. Gençler biraz değişik bir giriş oldu yani ve bugün sizlerle konuşacak konum PvP mi taktik mi, onun hakkında konuşacağım. Şunlara ilk önce bir giyelim abi. Aman yani. Şimdi hemen ölmek istemiyorum çünkü bir oyunda denedim çıkmadı. Şurada bir adam vardı. Aynen şurada. Ana. Emir Allen. Abi bu Allen'lar ne ya? Ben Allen'ları anlamıyorum abi. İsimlerini sonlarına Allen falan koyuyorlar böyle. İlginç. Her neyse. Hocam sen bana geliyorsun yani. Israrlısın. Ne yapacağız o zaman? Biraz sana taktiksel oynamam lazım. Yoksa ölürüm ben. Açmışlar burayı. O zaman buradan gideceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Allah. Oradan çıkarsın diye düşündüm ya. Şu üste çıkayım. Heh. Belki fall damage taktiği falan yaparız abi adama. Şunu 4'e alayım ben. Allah. Adamın zırhları abi iyi yani. Biz gelişemedik bir tek. Buradan da çıkan şey yani bayağı kötü şeyler. Adam geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şuraya gireyim abi. Şu tier 2'ydu herhalde. Tamam abi. Kaçarak buradan zırh falan toplayacağım. Şuradaki tier 2'ye geçeceğim şimdi. O adam gelmesin gençler. Oyundaki kişiler de biraz azalsın. Zil çaldı abi. Kapıya bakın. Kardeşim burada. Kapıya bakın abi. Yes be. Oley be. Tamam. Gençler birazdan dediğim gibi konudan bahsedeceğim. Bekleyin yani biraz. Bu arada yeni skin'e geçtim. Yes dur onu göstereceğim. Adam falan olmazsa tabii etrafta. Gidin abi. Gençler bakın yeni skinim. Nasıl olmuş? Bence çok tatlı oldu yani skin. Lokum Desing diye bir arkadaşım var. Onu dedim. Onu da kanalın açıklama kısmına koyarım unutmazsam. O da bıraktı ama yani yine de koyarım ben yani. Sağ ol buradan Lokum'a. Adamsın abi. Şimdi yeni skin nasıl olmuş gençler? Bence çok tatlı oldu yani. Yakında tasarım falan da yaptıracağım kendime. Baya güzel olacak. Öyle yani gençler, göstereyim dedim skinimi. Şimdi ama bir adam bulmamız lazım. Ve adam bulmadan önce ben konumdan bahsedeyim yavaştan.
Şimdi gençler, PvP mi taktik mi? Tabii ki abi bence taktik ama yani biraz da hani PvP'nin hani gerekiyor, nasıl diyeyim? Hani oltaya falan kullanışınız falan gerekiyor. Hani oltaya kullanışınız, kılıcı kullanışınız işte FNS'i falan filan. Onlar da tabii gerekiyor ama bence taktik daha önemli abi. Hani böyle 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 yavaş yavaş tıklasanız bile hani böyle taktikte falan oynasanız hani adama karşı taktik falan yapsanız hani her türlü adamı öldürme şansınız daha yüksek olur. Şimdi abi mesela sadece PvP'niz iyi, hiçbir taktik falan bilmiyor. Adama şöyle şöyle gitsen abi adam senin oltayla ağzına sıçar. Yani doğal olarak abi bildiğiniz gibi olta adama geri falan atıyor. Hani adama kolayca rekt atabilirsin, adamın ağzına sıçarsın <laughs> kısacası. Hani öyle bir kötülüğü var. Hani PvP'nin iyi olması, hani taktiğin hiç olmaması. Taklacı diye bir adam varmış. Sen bakayım taklacı bey. Adam düştü lan. Adama bir tane vurdum. Ben bunu öldürmem lazım. Çünkü ana kişi sayısı falan eksilsin. Zaten konudan bahsediyordum. Mesela adam orada taktik yapmaya çalıştı mesela, bana yemedi. Çünkü hani adam oradan düşürdüm. Hani oltayı falan iyi kullanamadı orada bana karşı. Mesela bak adam değişik bir taktik kullandı ama benim oradan çıkacağımı <laughs> düşünmedi şu an. Hani mesela bunlar hep taktik gençler. Hani adam mesela oltalayıp benim üstüme gitmemi o zaman yakmayı bekleyebilirdi ama denemedi. Hop hop bak mesela bunu tutturdu, helal olsun. Hani buradan da örnek verebiliriz mesela abi PvP için. Gel buraya. Bak adam yaktı mesela, bunu iyi düşündü. Benim orada atlayacağımı falan. Tamam, ben bu adamı kestim. Allah abi. Hadi. Heh, tamam. Yanmam da söndüğüne göre şimdi şunları atalım. Gidin hocam siz. Ben şunu şuraya alayım. Şu ikisi de yukarı gitsin. Siz yemekler gelin abi. Tamam güzel. Gidelim abi, kendimize kılıç yapalım. Yani inşallah teamlere falan karşılaşmazsam oyunu kazanacağımı düşünüyorum. Siz de dediğim gibi like ve yorumlarınızı unutmayın. Bu arada texture pack'in linkini açıklama kısmına koyarım. İndirmek isteyen de indirebilir. Yani güzel bir texture pack olduğunu düşünüyorum ben. Her indiren de yani bir like atarsa abi like'larınızı esirgemeyin dediğim gibi. Böyle 15 like falan istiyorum abi lütfen. Gelirse cidden çok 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 mutlu edersiniz beni. Konuşamadım. Şimdi şuradan hemen bir kılıç yapalım. Tamam güzel. Şunları atalım. I rekt team please diyor. Abi team olmayın işte, mal mısınız? Please diyor. Abi böyle videodayken niye yalvarıyorsun ki sen? Adamı da arkaladık <laughs> abi. Adam iki tane kritik yedi benden. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Adamın muhtemelen bir kalbi falan var. Tamam kestim abi adamı. Adama da biraz yani şu an adam bayağı üzüldü bence. Çünkü adam arkadan clean up falan yedi. Demir kılıcı falan vardı. Belki beni kesebilirdi yani şu an. Ama adam bayağı bir kötü bir <laughs> şekilde öldü yani. Yapacak bir şey yok adama karşı. Şimdi abi bak ben şu chest'te şu itemları boşaltmayı düşünüyorum. Çünkü hani buraya kimse geleceğini düşünmüyorum abi açıkçası. Kurabiye de atalım, havucu da atalım. Doyurmuyor zaten havuç. Tamam.
Hani dediğim gibi oltayı falan kullanmanız hani taktiğiniz hani taktik de önemli abi ama hani oltayı falan iyi kullanıp taktiğiniz olmazsa da ölürsünüz. Hani mesela adam sana karşı ne bileyim değişik bir taktik uygular. Sen de o taktiğe karşı dayanılmaz. Hani dayanamazsın abi o taktiğe karşı. Kolay bir şekilde de ölürsün mesela. Hani taktik dediğim gibi çok önemli abi. Taktik hani PvP'de hani şey yani abi baya hani önemli bir şey abi hani. Taktiğiniz olmadan adamları kesemezsiniz mesela, sağ sol falan yapmadan adamları kesemezsiniz. Şu adama gideyim abi ben bir belki keserim yani. Durum falan kötüyse. Neredesin dostum sen? Ah, burnum tıkalı abi, hastayım ya. Kerem, selamünaleyküm. Gördün mü beni? Gel hocam. Bu adam biraz defansif oynuyor. Kaçtı şu an. Ah. Hocam gel buraya. Hadi ya. Hayır hayır. Bir kalp bir kalp bir kalp. Ok atma ok atma ok atma. Abi kaçmam lazım şu an. Şu an seri kaçmam lazım. Adamı yaktım yani, orada iyi oldu abi. Adamı yakmasam ölebilirdim şu an. Ama şu an bir ok yesek öleceğiz abi. <laughs> Konuşamadım abi heyecandan. Allah! Chestler yenilendi. Koş ortaya koş. Koş hocam ortaya koş. Ana ok gitmiyor lan. Gel hocam buraya. Ok körüyüm abi ya. Baksana. Gel buraya. Heh, o değdi sonunda. Ölün AQ bebelerin amına koyayım. Mal mısın ya? Mal mı chatten bir şeyler yazıyor ama. Ben bu adama targetlanırım. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Targetlanmam lazım bu adama. Çünkü canının falan az olduğunu düşünüyorum ben. Kolayca kesebilirim yani bu adamı. Aha. Vallahi laga girdi. Oley be. Oley be. Tamam. Yazık lan adama. Adam laga girmese beni keserdi ama. Yani kesebilirdi. Şu an olasılık vermiyorum da. Neyse. Adam da gold 1'miş yani. Allah deathmatch başlıyor abi. Hemen şu üste çıkmaya çalışacağım ama 30 saniye içinde nasıl çıkacağım ki ben? Biraz zor abi. Hızlıca yukarı çıkayım. Hadi lan çıkacağız. Vallahi çıkacağız. Hızlı. Hadi abi bayağı hızlı olmam lazım şu an. Hadi. Yetişeceğim mi lan? 10 saniye. Yetiştim abi, tamam. Ha, selection chest. Güzel. Buradan ne alabilirim? Diamond alayım abi bir tane. 4 tane diamond'ımız oldu. Tamam. İnşallah gençler oyunu çıkartırım yani. Konumdan da güzel bir şekilde bahsettiğimi düşünüyorum ben. Dediğim gibi like ve yorumlarınızı unutmazsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Allah. Clean up.
<laughs> Kestim. Kestim. Oğlum var ya bu Emir Allen mıdır nedir? Veled'in teki amına koyayım. Baksana. Veled'in teki. Dur. Tamam kestim. Gel buraya abi, sen bir saat küfür falan ettin yani. Mal mal konuştun abi oyunda. Gel abi bir şuraya. Lütfen. Gel buraya. Adam bir saattir mal mal konuşuyor ya. Başka hiçbir şey yaptı yok. Dal yarak. Ağzımı da bozuyor benim amına koyayım. Gel buraya işte abi bak. Bir de tryhard oynuyor ya geri zekalı. O adama cidden bayağı uyuz oldum. Gel lan buraya. Amına koydum. Andavalı. Gel buraya. Canım dostum Bapiç diyor orospu çocuğu. Heh. GG loser. Abi uyuz oldum adama ya. Neyse gençler. Değişik bir oyuncuydu bu da gençler yani. Video güzel video olduğunu düşünüyorum ben. Hani konumdan falan da bahsettim. Ona G diyor orospu çocuğu, annem umarım. Orospu çocuğunun teki işte abi. Bir saattir oyunda herkese küfür falan ediyor yani. Geliyor buradan bana sövüyor. İşte siklemiyorum abi. Gitsin amına kodum. Yani ne bileyim abi. Her neyse <laughs> geri zekalının tekiymiş adam. Şimdi lobiye geçelim. Birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum gençler. Şimdi skin nasıl olmuş? Skin güzel mi kötü mü yorumlarda belirtin abi. Hatta durun şu cape'i kapatayım diyeceğim de. Nereden kapatıyorduk? Video ayarları. Details. Ha. Kapanmadı. Her neyse. Yani böyle tatlı mor bir şeyler yapmaya çalıştı yani bizim şey. Mustafa'ydı herhalde adı. Güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben yani. Bayağı tatlı bir skin. Hoşuma da gitti benim. Öyle yani gençler. Videoyu da bitireyim ben burada. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hepsi hoşça kalın. Bay bay.